Günaydın. Hava var ya buz. Bir bana bir denize. Arkadaşlar beyaz ekmeği bıraktım. Tam buğdaya geçtim. İnşallah onu da bırakırım. Ama çok aç kalamıyorum maalesef. Acaba neden? Biraz hava alayım dedim bahçede. Sabahtan beri ayaktayım ya. Şu mutfak işte niye bitmiyor bu kadınların? Hı? Getir.
Oru. Ne dedi ne dedi?
Bak şimdi bu buna saldıracak.
Ben de bakayım.
Bak bak bacağını ısırıyor. Hiç rahat bırakıyorum hayvanı. <laughs> Seveyim diye şey yapıyor. Elimi çekiştiriyor bak şimdi. <laughs> Seni yerim Hera. Babayı bekleyen bebeler. <laughs>
Tamam benim. Sana ne getirdim? Bunu annene götür bak. Bunu annene götür bak.
Anne çocuk yere balık balık.